Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Gülşehir Alparslan Ortaokulu öğrencileriyle bir araya gelerek ağaç varlığını arttırma ve çevreyi koruma bilinci oluşturmak amacıyla hayata geçirilen Tohumdan Ağaca projesi kapsamında 8. sınıf öğrencilerine yetiştirmeleri ve gelecekte ağaç olması için tohum emanet etti.
Sağlasın. Sonra bu fideleri şey yapacaksınız, toprakla buluşturacaksınız ve ağaç olacak. Sevdiğiniz, istediğiniz bahçeniz olabilir, evinizin kapısı olabilir, köyünüz olabilir. Evet, söz veriyor musunuz bu tohumlara iyi bakacağınıza? Sorumluluk sizin üzerinde de yazıyor değil mi?
Evet, açıklaması yazıyor zaten.
Nasıl tarifinde de detaylı bir şekilde yazıyor.
Şuraya okursanız daha.
Herkesin bu tohumları çimlendirmesi ve sonra da fidan ve ağaç olarak doğaya, topluma, ülkemize kazandırmasını istiyoruz. Valilik olarak da yeni bir proje başlattık. Tohumdan ağaca diye. Ağaç sevgisini mutlaka çocuklarımıza vermek zorundayız. Çünkü biz şu anki ağaç varlığıyla iyi bir durumda değiliz maalesef. İnşallah sizlerin sayesinde sahip olduğumuz ağaç varlığını mevcudun çok üzerine çıkartmak istiyoruz. Bundan ben de aldım. Yani biz de bu fideleri şey yapacağız. Aynı duyarlılıkla. Bunu. Hepinizden de bunlara bakacağınızı, büyüteceğinize dair söz almak istiyoruz. Söz veriyor musunuz? Yani bunların hepsinin ağaç olmasını istiyoruz. Sizin bırakmış olduğunuz bir eser olarak kalsın.